Oo, kimler buradaymış? Motorcu muhabbetinden merhaba. Bugün küçük bir yol videosu sizin için. Riva yolu, Riva yolu diye sürekli duyuyorsunuz. Nasıl bir yer? Size tanıtımını ve yorumunu yapacağım. Riva yolunda, güneş batımında güzel bir tur. Fazla hızlı gitmemek kaydıyla eğlenceli olacak inşallah. Bakalım. Evet, e, burası Tem'den çıkıp Riva yoluna, o meşhur Riva yoluna bağlandığımız yer. Burası ne Viyadüğü? Aydemir Canefe Viyadüğü'nden geçiyoruz ilk önce. Güzel manzaralı bir yer, ormanlı falan. Bayağı da güzel bir şey var ormanı. Büyük ihtimal burası askeriyenin falandır. Genelde öyle oluyor. Burada villalar falan var. Soğuklu. Düz gidersek Beykoz ve Polonezköy. Düz gidiyoruz. Oh ne güzel de rüzgar var ha. Sesim geliyordur inşallah. Geliyorsa bir like atın. <laughs> Evet. Bu yolda müziksiz hiç gitmez ya. Gidecek artık, yapacak bir şey yok. Bu arada şu önümde vantuzla takılı olan kamera GoPro Hero üç Plus Black Edition. İsmi uzun. Yapabildikleri de bayağı uzun. dört K falan çekiyor. İzleyebilirsiniz tabii. Çekmesi kolay. Şu anda izleyebileceğiniz üç dört tane televizyon var büyük ihtimal. Satılan. İnsanların alabildiği, en azından fanilerin alabildiği. Yani yüz yüz on bin T L'ye birkaç tane televizyon gördüm ben. Şu hava girişini kapasak mı ya? Kapattım. İnşallah ses fark etmiştir. Bayağı rüzgarlı. Güneş de batmadan gideriz inşallah. Evet, burası Soğuklu, Paşabahçe, Beykoz, Polonezköy ve Riva ayrımı. İleriden sağa döneceğiz. Gördüğünüz gibi Riva Polonezköy yolu var. Ha, müzik diyordum. Müziksiz geçmez bu yol. O yüzden bu videonun altına büyük ihtimal beş altı tane parça atacağım. Öyle alttan alttan güzel müzikli müzikli gitsin. Siz de sıkılmayın. Ben boş boğaz konuşacağım. Sağa viraj, sola viraj, aman dikkat falan filan diyeceğim. Buradan sağa döndük. Sonra böyle bir yılan tıs var. Vitesimizi düşürdük bir tane. Yokuş çıkıyoruz. Kamyon var. Oo, kamyon var. Burası çok ölümcül bir viraj. Yukarı doğru sağa.
Çoğu arkadaş burada fazla gaz verip arkayı kaybediyor çünkü yol gerçekten kaygan. Bilmiyorum kameradan belli oluyor mu ama cam gibi yol. Yani asfaltın ası kalmamış. Şimdi şuradan kaçmam gerekiyor. Bu adam üstüme çıkar mı ama? Bakayım şöyle zorlayayım. Çıkmaya niyeti var ama ben daha hızlıyım. Şimdi burada böyle bir şey yapmayın. Karşıdan bir kamyon gelirse patates olursunuz burada. Şimdi bu virajı da geçtik. Buradan sonra artık riva yolu sayılabiliyor. Tam sayılamıyor. Şurada bir ışık var. Bir esprisi olmaz. Tam böyle viraja girdiğinizde kırmızı ışıkla karşılaşmanın hiçbir eğlencesi yok. Evet, kırmızı. Yansa da geçsek. Aa, topa bak ne güzel. Sulu. Yeşil. Yandı. Evet, buradan sonrası riva yolu. Konuşa konuşa gidelim bakalım. Sinek aracı. Ne kovalardık küçükken onları ya. Artık dumansızlar falan başladı. Evet, ilk viraj sayılırsa sola doğru. Sonra şu ayrıma geliyorsunuz. Burada çok dikkat edin. Sağdan cumburlop diye fırlıyorlar. Yani bu mesela yavaş geldi. Normalde buradan böyle uçmayı seven çok adam var. Önünüze atlarlar. Patates olursunuz. İkinci patates bu. Sonra burada sağa doğru hafif kıvrılıyor. İleride sola kıvrılıyor. Böyle bir sol yapıyorsunuz. Bu köpeklere dikkat edin. Kovalamayı seviyorlar. Av av. Pek motorcu değiller galiba. Daha çok araba kovalamayı seviyorlar. Düz devam. Yokuş aşağı. Rüzgardan motorun sesini duymuyorum. Hale bak. Sonra bir sol viraj küçüğünden. Uzun bir virajdır bu. Sonra aşağı döner. Çok güzel. Sonra sağ viraj. Ağaçların arkasından. Burayı pek hızlı almayın çünkü yerleşim birimi olduğu için karşıdan karşıya şu dipten falan fırlayan insan olabiliyor. Ortalama ben hızım herhalde altmış yetmiş falan. Sonra bir sol viraj. Burası da güzel bir virajdır. Yatın böyle viraj içine. Oh ne güzel döndük. Sonra bir sağ viraj. Burada sanırım yerleşim birimi yok. Evet. Sonra düzlük.
Biraz daha rally style anlatayım ya. Kaç metre bu düzlük? iki yüz elli üç yüz metre falan herhalde. iki yüz elli üç yüz metre sonra hafif sağ. Birden beşe kadar değerlendirelim biz bu virajları. Bu viraj büyük ihtimal iki idi. Bir bir viraj. Ayrım var. Buradan hop diye mesela şu öndeki araba sola dönebilirdi. Değil mi? Patates üç. Devam ediyoruz. Helal olsun be, kenara çekildi. Bak görüyor musun? otuz dört D C altmış dokuz kırk sekiz. Görürseniz teşekkür ederim. Evet, devam edelim. Kamera da bayağı titriyor. Sağ viraj bir. Uzun. Şevketpaşa Mahallesi. Ma yok, Şev <laughs> M'yi görünce mahallesi yapıştırdım direkt. M nokta Mehmet büyük ihtimal Şevketpaşa. Burası küçük köyümsü kasabamsı bir şey. Buranın çakış, çıkışının virajı güzeldir. Burada yapıştırın böyle aşağı. Oo. Tırırt, tırırt. Devam. Bu yerinden çıkmaz değil mi? Yok. Burada hızlanıyoruz iyice. Bir sol viraj bir. Hafif düzlük. Bu üçlük bir virajdır. Buranın dönüşü asıl sıkıntı olan. İkiymiş. Bir iki daha. Aa, burası üç. Burası temiz üç. Bir böyle zıplama var. Hop. Devam ediyoruz. Burada iki buçuk. Devam edelim. Biraz daha hızımızı arttırabiliriz. Siz ilk seferinde asla ve asla burada hız yapmayın. Burada ikili üçlü virajlar var çünkü. Tam diyorsunuz viraj bitti. Başka viraj geliyor. Helal olsun bak, bu da çekildi kenara. Evet, bir tane bir viraj. Bir derece. Şuradan soldan gelenlere dikkat ediyorsunuz. Bu viraj yine bir sağa. Sola bir, sonra sağa iki olması lazım. Sola bir, görüyorsunuz. Burada mangalcılar falan var. Çıkışlarına dikkat edin. Sağa iki. Güzelce çıkalım. Oo, mis gibi oldu. Köpek var. Patates üç. Sola bir. Çok güzel döndük. Devam ediyoruz. Sağa bir. Burayı bayağı yüklenebilirsiniz. Çünkü çok uzun güzel virajdır burası. Oo!
Şimdi buradan sonra hala var mı sıkıntı? Kamyonlar böyle yolu öyle bir güzel şey yapmış ki, bozmuş ki aynen. Bak nasıl sallıyor bak. Kamera çıkacak yerinden anasını satayım. Bak bak rezalete bak. Şunu iyice oturtalım yerine. Ha, devam. Sola bir. Oradaki yola çok dikkat edin. Kamyonlar böyle gir çık gir çık. E nasıl yapıyorlar sonra herhalde zıplıyorlar mı ne yapıyorlar? Yolu böyle içeri doğru göçertmişler. O viraja hızlı girerseniz sonunuz pek hoş olmaz. Bu viraj iki buçuğu var mı bunun? Biraz yatalım bakalım. Elim yere değer mi la? İstesem değdiririm herhalde. Bakayım. Hadi be. Sağa bir buçuk. Kim tutar seni? Yolda kaygan bir cisim var. Devam ediyoruz. Sağa iki. Güzel yatalım. Sola iki. yetmiş ile dön diyor. yetmiş ile dönüyorum zaten, sıkıntı yok. Şimdi bu virajda şu yukarıda çalışma var, o yüzden kamyonlar çıkıyor sürekli. Yol mis gibi kum oluyor. Oraya da dikkat edersiniz. Patates dört olur burası. Bu işaret. Aşağıda bir şey olduğu anlamına geliyor ama bir şey yok. Devam edelim. Bu düzlük iki doksan dokuz düzlüğü. Ben yapamıyorum ama yapan bir sürü adam var. Devam ediyoruz. Şu anda siz çok rahat görüyor olabilirsiniz ama yani sinekten hiçbir şey göremiyorum. Karıncalı ekran oldu benimki. Devam. Sola bir, sağa bir. Hızlı çıktık. Karşıdan gelen var mı? Var. Çekilir mi kenara? Vallahi çekildi. Bak bu riva yolunu sevmeye başladım. Şimdi şu adam U dönüşü yapabilir. O yüzden dikkat ettik. Viraja daldık. Bir daha daldık. Sağa bir. Karşıdan gelen var. Bayağı yarışıyorlar ha. Ezecek herif beni ya. Devam ediyoruz. Sola iki. Biz çıkaralım. Sağa iki. Sola iki pardon. Devam. Önde araç var. Karşıdan gelen var mı? Yok. Burada ters şeride çıkmayın. Unutmayın siz hızlı bir motorsunuz ama karşıdan da hızlı bir motor gelebilir. Ortada çakışırsınız. C B R altı yüz'e Z X altıyı birleştirme planlarınız varsa çok güzel işinize yarayabilir aslında. Buradan sonra bir viraj Yok herhalde. Demin sola birdi. Tekrar sağa bir. Aynen, buradan sonra aşağı artık Riva'nın girişine. Yavaş yazıyor. Yavaşladım. Yerseniz. Viraja yattım. Sola. Sonra bir sağa viraj. Çok güzel yattık. Araç çıkıyor. Gördük. Ve geldik. İşte Riva'dayız. Buradan sonra Riva'nın içine giriyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Şu köprüde on on beş metre fırlayan adamlar tanıyorum ben. Çok güzel zıplatıyor. Bak şimdi bak nasıl zıplayacağız. Kamera fırlamaz değil mi? Hadi bakalım. Hop. Yıppına. Evet. Şu anda Riva'dayız. Tümseklere dikkat ediyoruz. Bunun kenarından geçebiliyoruz. Egzozunuz aşağıdaysa böyle bir şey denemeyin. C B R iki yüz elliler orada takılıyor. Bütün egzozu bırakıyor. Sonra motor yana yatmış diyorlar. Egzozda baştan aşağı bir çizik. Ve de Riva'dayız. Benim arka frende bir sıkıntı var ama bırakmıyor freni. Bir kere sıkıyorum kalıyor uzun bir süre. Büyük ihtimal sıkıntı şeydedir. Nerededir? Aa, bu silindirlerin keçeleri var. O keçe yalan oldu büyük ihtimal. Evet, Riva'da da geleceğiniz yer burası. Riva Vira. Moto and Beach Club. Haydi bakalım, geçmiş olsun. Geldik. Ne diyorduk? Eğitim şart diyorduk.
Eğer bu otobüs gitmezse de burada yaşlanacağım ben büyük ihtimal.
Evet, eğitim şart. Eğitim niye şart? Bir şey için alıştırma yapmadan, antrenman yapmadan o şeyi elde etmeniz gerçekten zor oluyor. Ha, edebilir misiniz?
Şimdi o yüzden size herhangi bir şekilde öneride bulunamıyorum.
Edersiniz, şanslısınızdır ya da çok yeteneklisinizdir, hiç belli olmaz.
Bunu da fark etmiştir arkadaşlar.
İlk denemede başarabilirsiniz ama yine de yapamazsınız, edemezsiniz.
Motoru tam anlamıyla görmediğim için.
Benim sevdiğim şey.